Bir yanımdan şafak sökerken bir baştan bir başa, her gün selam veriyor güneş kurda kuşa. Dört mevsim bir yaşarım, yok cihanda böyle eş. Akşam sefasından, ufuklardan batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum, yiğittir çatıktır kaşım. Bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Yedi oğlum var, biri Aras'tır, bir ucunda Serhat. Bir kızım var, Dicle'dir, bir oğlum var, Fırat. İki ikizim var, Seyhan Ceyhan. Kıskançlık verir ya da her nesneye can verir yeşil Çukurova'da. Bir oğlum var, uzun boyludur, rengi kızıl ya. Bir kızım var, kaşları hilaldir, adı Sakarya. İşte benim, ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürdüm, Zazayım. Lazım, Çerkezim, Dadaşım dedik ya. Bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Lazım, Hazar Denizi'nde Abazım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim, ben Anadolu'yum. Ağrı Dağı'nda güvercinim. Bitlis, Ahlat, Van'da gevaşım. Ben Bingöl dağlarında çobanım. Muş ile kardeşim. Hakkari'de Ahmet-i Hani, Fekiye Teyran'da kuşum. Ben Cizre yollarında Memuzin ile yoldaşım. Batman'da petrol, Diyarbakır Ovası'nda pamuk, Melikan dükkanında kumaşım. Siirt'te Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin, Urfa'da Halil-i Rahman sofrasında aşım. Ben Erzincan'da Terzi Baba, Elazığ'da Gakkoş'um. Ben Munzur'da Alevi, Sivas'ta Kızılbaş'ım. İşte benim, ben Anadolu'yum. Ben Hatay'da Arap'ım, Habibi Necar'da yandaşım. Ben Malatya, Adıyaman, ben Maraş'ım. Ben Kayseri, Kırşehir, Kırıkkale, eğilmez başım. Ben Yozgat, Tokat, Ankara, vatan duvarında taşım.
Adana, Antalya, İzmir, Bursa'da hoşum. Sakarya, İzmit, İstanbul aşkıyla sarhoşum. Ege'de Efe, Trakya'da Roman, Marmara'da Mamoşum. Ben yurtta sulh, cihanda barışım. Ben Kur'an-ı Kerim ışığında çağdaşım. Ben Anadolu erenleri Mevlana Yunus Hacı Bektaş'ım. Ey sevgili, kendine gel. Sen bensin, ben sizim. Çanakkale'de yatan binlerce kefensizim. Beni benden ayırmak ne mümkün? Aynı bedenim, aynı kemiğim, aynı tırnağım, aynı dişim. Ben anayım, ben babayım, ben dayı yegen, ben eşim. Ya Rabbi, sana arzu niyazım var. Ayırma beni haktan. Ya Rabbi, koru bizi düşmanlardan, dış mihraklardan. 35 yıldır baharım yok, yazım yok, mevsim kışım. Ben üzgünüm, ben kırgınım, ben ağlayan gözlerde yaşım. Ben Gürhan'ım, garip ozanım. Bu topraklarda vatandaşım. Bu topraklarda vatandaşım diyenlere selam olsun.